Köy kadınıyım diye yüzüme bakan yok.
Bu güzel gözlere bakılmaz mı boncuk gözlüm? Demek ki iyi vermiyorsun. Sen köy kadını falan değilsin. Dünya güzelisin. Sen köyü kadını olamazsın. Basmışsın boyayı, olmuşsun pavyon kadını kız. Köylü, şehirli fark etmiyor. Arı kovanı gibisin. Her yeri bal dolu. Öyle deme. Sana bakan olmaz mı? Hiç üzülme. Ben bakıyorum canım. Esas da köy karısına benziyor. Sabah erken kalkar da kocan kahvaltı verirsin işe giderken. Ne demek canım? Yılanmış sarap gibisiniz. Zarif ve narinsiniz.
Hatice Hanım, benim de hanımım vefat etti. Beni çaldır. Ben seni ararım, konuşalım. Selamlar.
Terk et.